Merhaba arkadaşlar, güzel bir pazar gününden hepinize merhaba. Bugün sizinle paylaşmak istediğim konu aldatma ile ilgili veya aldatılma ile ilgili. Aldatma veya aldatılma konularında en çok duyduğumuz hani böyle klişelerden bir tanesi, eğer aldatan kişi erkekse kadınlara bir atıfta bulunarak söylenen elinde tutamadı. Hatta şöyle diyelim, bunu bir kadının yaşadığını düşünelim. Yani erkek kadını aldattı ve kadın şunu düşünmeye başladı iç dünyasında: elimde tutamadım. Şimdi bu elimde tutamadım erkeği ya da erkeğimi düşüncesini geriye doğru bir takip edelim. Öncelikle bir kişinin böyle bir düşünceye sahip olabilmesi için şöyle bir değerlendirme yapabiliriz. Muhtemeldir ki bu kişi durup dururken, yani benim bir erkeği elimde tutmam gerekiyor diye bir şey kendi kendine düşünemeyecek. Bu toplumdan ya da kültürden öğrendiği bir şey. Yani kültürün bu kişiye transfer ettiği, ne demek? Kendinde olmayan, bu kişide yok yani bu. Toplum ona bunu transfer ediyor, bu inancı. Bu kişinin de bu inancı kendi kendine kabul ettiğini düşünebiliriz. Yani böyle bir analize varabiliriz bu sonuçta. Çünkü hiçbir insan durup dururken bir ilişkide bir kişiyi elimde tutmam lazım diye kendi kendine düşünmez. Yani yetişkin olmuş, sağlıklı bir ilişki, kendi içinde sağlıklı bir yapısı olan bir kişinin herhangi bir ilişkide bu ilişkinin iki taraflı çabayla olacağını bileceği için böyle bir varsayıma kapılmaz, değil mi? Dolayısıyla eğer bir aldatılma olayı sonrasında siz kendi iç dünyanızda sürekli bu düşünceyi düşündüğünüzü fark ediyorsanız zaten birincisi bu düşüncenin kendisi sizde acı yaratacak. Çünkü zannedeceksiniz ki sanki bu böyle elinizde sıkı sıkı tutabileceğiniz bir şeydi ve siz tutamadınız ve bunun bütün suçu size ait. Maalesef kendinizde suçu arayacaksınız. Halbuki burada bu düşünceyi arkaya doğru takip ettiğimizde daha düşüncenin kendisinin içinde bir çarpıklık olduğunu görebilirsiniz. Nasıl bir çarpıklık var? Sen elinde tutamadın diye kadına parmak işaret ediyor bir kere. Yani burada bir sorumlu arıyor. Sorumluluğu kadına veriyor. Yani sanki ilişkinin bütün yükü, bütün sorumluluğu <laughs> kadına ait. İlişkiyi erkeği elinde tutması gereken kadın. Hatta burada erkek de sanki böyle pasif bir modda, hiçbir kendine ait gücü yok. Hiçbir yani hani bu konuda bir iradesi yok da her şeyi burada kadın yapacak gibi. Yine ataerkil düzenin, eril hegemonyanın burada bütün sorumluluğu kadına verdiği, hatta suçlu gösterdiği bir düşünce sistemi, bir kültür yapısı görüyoruz.
Böyle olduğunda tabii ne oluyor? Aldatılma olayı oldu. Kadın iç dünyasında sürekli bunu hissediyor. Hatta muhtemelen böyle bir düşüncesi varsa annesinden, babasından ya da yakın etrafındaki kadınlardan böyle bir kültür, böyle bir fikir almış olmasını bekleyebiliriz. Onlara karşı da kendini suçlu hissedecektir. Yani o aldatılma olayı karşısında ilk hissettiği şey, ya bu erkek, bu benim partnerim böyle bir şey yaptı ve bu hani yaptığı şey doğru değil, bu davranış bana iyi gelmedi yerine olay olur olmaz bütün suçluluğu kendi üzerine alacak. Bütün sorumluluğu kendi üzerine alacak. Burada sıkıntı bir yandan da ne? Toplumun, kültürün bu düşüncenin arkasında sakladığı bilgiler, yani illüzyonlar. Demin dediğim gibi sanki erkeğin hiçbir iradesi, gücü yok ama en kötüsü, en tehlikelisi burada bütün oluşan o davranışın yanlışlığını kadına vermek. Sorumlulukla beraber. Sanki erkek yapmadı, bunu kadın yaptı. Bütün suç kadının, erkek masum. Ne oldu? Erkeği iyi tuttuk, kadını kötü yaptık. Şimdi burada tabii bir projeksiyon, bir transfer olmuş oldu. Olaydaki tüm demin dediğim gibi kötü duyguların kaynağı sanki kadın. Toplum ne yaptı? Erkeği masum yaptı ve erkek suçsuz, erkek böyle tertemiz ama bütün suç kadının, kadın erkeği elinde tutamadı. Bir yandan da tabii şu kötü, erkeği burada metalaştırıyoruz, yani bir eşya gibi yapıyoruz. Yani kadın açısından da, yani kadınsı fikirler açısından da burada bir çarpıklık var. Yani evet, burada kadın kötü bir duruma düşüyor. Sanki kadın elinde tutamadı dediğimizde, ama bir yandan da erkek tarafından da erkeği de burada aşağılıyoruz. Nasıl aşağılıyoruz? Sanki erkek de bir eşya, elimde tutmam gereken, saklamam gereken, sahip olmam gereken. Yani ben erkeğe neden sahip olayım? Burada erkeği de eşya konumuna koyduğumuzu unutmayın. Yani bu fikir, bu düşüncenin kendi içinde iki tane çarpıklığı var. Biri sorumluluğu kadına vermesi, kadına işaret yapması. İki, erkeği silikleştirmesi, kişiliksizleştirmesi ve onu bir eşya haline getirmesi. Sanki erkeğin bir gücü yok, bir iradesi yok ve sadece masum bir şekilde oradan oraya hani birilerinin iradesiyle savrulan biriymiş gibi. Şimdi bunları neden anlattım? Böyle bir olay olduğunda bir sürü duygu oluşuyor arkadaşlar. Bir sürü duygu çıkıyor. Ne olayı olduğunda? Aldatılma olayı olduğunda. Bu duyguların arka tarafında fikirler, inançlar var. Yani insan durup dururken güçlü bir duygu üretmiyor genelde. Çoğunlukla bir düşünceyi düşünüyor ve bunu o kadar çok düşünüyor, o kadar hızlı bir şekilde düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ki artık bu düşünceye karşı bedende bir kimyasal oluşmaya başlıyor.
Dolayısıyla eğer biz düşünceyi analiz edersek, bazen düşüncenin kendisini masaya yatırdığımızda, analiz ettiğimizde oluşan duygu da çözümleniyor. Ha, çözümlenmiyorsa ne yapabilirsiniz? Benim suçum, elimde tutamadım, elimde tutamadım, elimde tutamadım, elimde tutamadım diye EFT vuruşları yapabilirsiniz. Belki bununla ilgili bir tane de örnek çalışma hazırlarız. Siz de lütfen kendi içine düştüğünüz tuzakları, benzer olaylarda size gelen düşünceleri örnek olarak yazın istiyorsanız bu videonun altına. Onlarla ilişkili de çalışma örnekleri hazırlayabiliriz. Ve bu tuzağa lütfen ve lütfen düşmeyin. En azından bir teknik çalışma, yani EFT gibi bir teknik çalışmayla duygu sökümü yapamıyorsanız en azından fikirlerinizi masaya yatırın. Bu düşünce doğru mu? Bu düşünceyi düşündüğümde hangi duyguyu hissediyorum? Bu bana iyi geliyor mu? Gibi bu düşüncenin gerçekliğini lütfen içinizde analiz edin, tartışın. Bu yöntemle hipnoz şeklinde bize böyle İngilizcesi implant, yani hani yerleştirilen, dişe de implant yapılıyor ya, diş yerleştiriyorlar oraya. İmplant edilen fikirleri oradan çıkartıp masaya koyup bilincimle bakıyorum. Bilinç ne? Benim andaki zihnim. Yani anın içinde bir şeyi değiştirme gücüm var. Anın içinde değişim yaratmama yardım olacak olan kim? Benim bilincim. Buradan başka bir konuya geçer gibi oldum. O yüzden burada bırakıyorum. Başka bir videoda bilinç ve bilinçaltını ve aralarındaki etkileşimi ve bunları nasıl bir arada kullanabileceğimizi anlatacağım. İlerleyen videolarda da anlatacağım, öğreteceğim. Lütfen bu videoları beğenin, paylaşın, destek olun ki yaptığımız çalışmalar daha çok kişiye ulaşsın ve yaptığımız çalışmalara bir de destek olsun. Yani buradaki teknik altyapıyı ve ekibimizi genişletebilmek için sizin de desteğinize ihtiyaç var. Tek taraflı olmaz. Siz de lütfen yardımda bulunun. Desteğinizi bana hissettirin. Eğer iyi geliyorsa sizinle paylaştıklarım, katkı alıyorsanız. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.